Evet, bir başka sabah programına devam ediyoruz. Ee, birazdan Sayın İsmail Parin'le bir bağlantı kuracağız. Sosyal medyada e, şu bir iki gündür bir polemik var. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı e, Kadir Albayrak'ın bazı basın mensuplarını e, üstünü çizdiği ve iftar yemeğine çağırmayacağı konusunu Sayın Parin'e soracağız. Kendisinin Kadir Albayrak'la olan e, diyaloğunu biliyoruz. O yüzden kendisiyle böyle bir bağlantı kuracağız. Parin Bey merhabalar, Sayın İsmail Parin.
Buyurun kardeşim. Buyurun.
Nasılsınız, iyisiniz?
Dinliyorum sizi. Vallahi çok iyiyim, bomba gibi.
<laughs> Bomba gibisiniz. Tamam. Ee, geliyor mu sesimiz?
Geliyor geliyor, çok iyi geliyor sesin.
Tamam. Senin sesin de iyi geliyor abi. Bayağı enerjik. Geçen e, gördüm.
Bayağı enerji yüklendim.
Çok güzel. Ses tonun da iyi, sesin de iyi, sağlığın, sıhhatin de iyi. Allah sağlık, sıhhatinizi e, en başta inşallah daim kılsın. E, biraz önce anonsunu da yaptığım gibi e, geçtiğimiz günlerde bazı gazetecilerin Kadir Albayrak tarafından iftar yemeğine gelmezlerse bir iftar yemeği verebilirim. Aksi takdirde böyle bir e, iftar yemeği düzenlemem diye bazı gazeteci arkadaşlarımız sosyal medya hesaplarından böyle bir paylaşım yaptılar.
Evet.
Bu konuyla ilgili e, ne biliyorsun abi?
Evet. Ya önceden bir düzeltme yapalım. Bu düzeltme e, Kadir Albayrak e, belediyenin kesesinden değil kendisi verecekmiş iftar yemeğini. Kadir Albayrak'ın iftar yemeği. Kadir Albayrak e,
Bir dakika, orayı bir açalım. Büyükşehir Belediyesi adına değil de Kadir Albayrak'ın şahsı adına mı?
şahsı adına Kadir Albayrak şahsı adına bir yemek, iftar yemeği verecekmiş.
Heh. Evet.
E, bir genç bir cemiyet başkanı, dernek başkanı ile konuşmuş.
Gen Abdullah. Ab Evet.
Abdullah, Abdullah'la konuşmuş. Ee, e, Abdullah anlatmış şeyleri. Yalnız demiş, üç, üç kişi var demiş. Kendi şahsi yemeğimi isterler. Bana neredeyse küfredecek şekilde yazılar yazıyorlar demiş.
Evet.
İsimlerini söyleyeyim mi adamların?
Gerek yok abi.
Yani bir malum kişiler.
Evet.
Ee, bunlar e, çok adice yazıyor. Böyle belediye başkanı olmaz olsun, gitsin, gitsin, gelsin. E, bu adamlar da e, başka taraftan maaş alan adamlar. Maaş alan.
Öyle demeyelim de abi, yani öyle demeyelim de, maaş demeyelim. Yani hizmetlerinin bedeli diyelim en azından.
Yani hizmet, hizmetlerinin bedeli, hizmet.
Evet.
E, yalakalıklarının bedeli.
Estağfurullah. Abi lütfen Sayın Parin.
Tabii. Tabii.
Şimdi burada gazeteci arkadaşlarımız bizim meslektaşlarımız.
Ha.
Burada bir canlı yayındayız. Şöyle diyelim o zaman.
Evet.
E, gazeteci arkadaşlarımızın üstünü çizme sebebi kendisiyle alakalı E, kendisini hoşnut etmeyen, kendisiyle ilgili işte dediğiniz gibi belki de hakarete varan, hak, peki hakarete varan yazılar yazdığını gerekçe göstererek
Hakaret eden, hakaret eden, hoşnut etmeyen, hakaret eden. E, üç kişiyi e, üstünü silmiş.
iftar yemeğine davet etmeyeceğini söylüyor. Doğru mu?
E, etmeyeceğini söylemişler. Onu söylemiş.
Teyit ettiniz mi bunu? Bu kesin mi?
Sonra bu olay, bu olay, bu olay on beş gün önce geçen bir olay. Neden bugünlerde bunu dile getirdiler? Bir, bir kuvvet tarafından bunu yaz diyorlar, yazıyorlar. Bir güç tarafından.
Abi şimdi şöyle, Kadir Albayrak'la kim görüştü?
Siyasi rakibi tarafından.
Bu konuyu kim görüştü? Bir dernek başkanı görüştü değil mi?
Abdullah görüştü, Abdullah.
E, tamam, dernek başkanı, yani burada e, dernek başkanı olarak e, davete bu gelmezse olur tepkisini göstermiştir mutlaka da.
on beş gün önce.
E,
Ya şimdi gelmesin dedi, Abdullah'ın derneğine üye olanlar değil.
evet.
Yalan oldu oradan belli. Abdullah derneğine üye olanlar değil. Başka bir dernekte yönetici olan bunlar.
Evet.
Başka bir derneğin yöneticileri bunlar, yazı yazanlar.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, burada şimdi ben şuna inanmadım en başta ama şimdi siz teyit ettiniz. Sayın Kadir Albayrak böyle bir e, işte şunlar gelmezse ben bunu veririm, ben hala inanamıyorum yani dememiştir.
Ya gelmezsen demiş, gelmese iyi olur demiş bunlar demiş.
He, bunlar gelmezse iyi olur.
Tamam mı? İyi olur demiş. Ben bana çok kötü hakaret ediyorlar şahsıma.
E, barışmak için belki bir fırsat olurdu abi.
Tamam mı?
Gelselerdi ne olurdu yani.
Abi ya senin hakkında o kadar kötü yazsalar sen barışır mısın abi devam?
Abi dünkü dün Desterecilerde bir e, iftar düzenlendi. Beni çağırmadılar mesela. Açık açık söylüyorum. Beni çağırmadılar.
Ya ya beni hiçbir yere beni beni hiçbir yere çağırmıyorlar.
Gitmedim demiyorum. Ba ben
Hiç kırı kırılmıyorum ben.
daha onu diyeceğim. Yani biz veya hiçbir gazeteci burada verilen o iftar yemeğinin peşinde değil.
Ya sen bir sen bir yemeğe yemeğe e, karnın aç mı?
Es ya ben hiç <laughs> bak onu tam da onu demek istiyorum.
Yemeğin ya, tabii.
Biz çok şükür dün adres de vereyim gitsin. Ee, bizim Hürriyet Mahallesi'nde yol kenarında olan e, Emniyet Müdürlüğü'nün karşısında, isim vermemek için söylüyorum.
Ha.
Misafirlerim vardı İstanbul'dan. Gerçekten çok da güzel hizmet vardı. Ee, gittik iftar yemeğimizi arkadaşlarımıza yedik. Başka yerde de yeriz. Çok şükür yani bu, bu işin parası pulu değil.
Tabii.
Parası olmasa da Süleymanpaşa Belediyesi'nin verdiği iftar yemekleri var. Hakikaten ev yemekleri tadında. O kadar diyeyim.
Tabii tabii tabii.
Gider o yemek değil mesele. Yani şimdi burada Sayın Kadir Albayrak'ın bir iftar yemeği vereceğim. Şahsi adına ise yine bir şey demem ama burada
Şahsı adına, şahsı adına Kadir Albayrak şahsı adına. Dikkat edersen Kadir Albayrak e, Cumhurbaşkanlığının bir şeyi var. E, genelgesi var.
Evet.
E, pa- paranızı e, şey yapmayın diye. E, belediyenin parasını çok harcamayın diye.
Harcamayın. İsmail abim.
Adam
<laughs> Bak şimdi abi o şimdi her şeye para harcarsınız. Basına mı bir iftar yemeğinde harcayamazsınız? Yapma abi ya.
ya o, o, o iftar yemeği hikayesi değil. Üç tane gazetecinin gıcıklığı reklam vermemesi.
Ha, onu de.
Reklam vermemesi. Kadir Albayrak'ın reklam vermemesine kızıyorlar. Onun için bu şeyleri yazıyorlar, paylaşımlar yapıyorlar sosyal medyada.
Abi şimdi burada bizim e, toparlayıcı olarak sen bir duayen gazetecisin, yılların gazetecisisin. Burada e, ufak tefek diyebileceğimiz sorun, çözülebilir sorunlar bunlar. Sence burada ne yapılması lazım?
Ya ben de e, yakında bu işlerin çözüleceğini e, ben size bu müjdeyi vereyim. Bu basınla diyalogları Kadir Bey'in çok yakında düzelecek.
İnşallah yani bir...
Kadir Bey e, doğru dürüst bir e, basına bakan adamı yok.
Evet.
Basına bakan adam yok. Basınla diyalogları e, yapamıyorlar tabii. Ha, yakında bu e, bu yakında bunun e, şey yapacağına inanıyorum.
İyi diyalog kuramıyorlar.
Ama bak,
Abi kanayan bir yara bu. Sürekli kanayan bir yara. Yani basın...
bak, bak hatta dikkat edersen ilk başlarda bir tane e, bir basın e, danışmanı getirmişler. İsmi hatırımda değil ama Namık Koçak.
Poyraz mıydı? Ahmet Poyraz. Ha.
Namık Koçak, Namık Koçak.
Evet evet.
Na, na, Namık Koçak. Namık Koçak'ın başı, başını buradaki gazeteci geçiren palyaçolar yedi.
Eyvah eyvah.
E, palyaçolar yedi gazeteci geçiren. O çocuk e, basın konseyinde görev görmüş. Şimdi Tele bir'de program yapıyor çocuk. Namık Koçak Türkiye'nin e, sayılı gazetecilerinden birisiydi.
Evet.
Ama maalesef onu Kadir Bey tek partinin kadrosundan getirmişti.
Hı hı.
Bütün şeyle ondan sonra da e, bu şeyler uğraştılar uğraştılar e, el sıkışarak gönderdi onu Kadir Bey. Yani Kadir Bey'in doğru dürüst bir
Yani şunu diyorsunuz abi, Kadir Başkan'ın şu anda iyi bir e, danışmana mı ihtiyacı var?
Kadir Bey'in iyi bir danışmana değil, bir danışmana değil, daha başka danışmanlara da ihtiyacı var. Profesyonel danışmanlara.
Ama en azından basınla ilgili olanına var abi.
Tabii. Şimdi profesyonel olanlara lazım. Şimdi ne yapıyor şimdi Kadir Bey? Mevzuat diyor, memur olması lazım diyor. Emekli öğretmeni emekli öğretmeni kültür daire başkanı yapıyor.
Evet.
Kültür daire başkanının sanattan anlaması, resimden anlaması lazım, ok okuması, kitap yazmaktan anlaması lazım.
Ya.
İşte. Yani işte maalesef e, şu anda bizim konuştuğumuz konu basınla alakalı olan, iletişimle alakalı.
Tabii basınla iyi diyalog, diyaloğa girmesi lazım.
E, evet. Bu
Yani herkes görevini yapacak adamı e, Kadir Bey'in profesyonel adamdan seçmesi lazım. Amatörlerden, amatörlerle bu iş yürümez.
evet.
Kadir Bey benim bildiğim en namuslu bir belediye başkanından birisi. Devlet parasını sokağa atmayacak birisi.
Evet.
Yok o müteahhite demiyor, sponsor ol da şu gazeteciye bu gazeteciye para.
Evet.
O yüzden bütün saldırı hep parasal, maddesel.
Anladım.
Herkes maddeye esir olmuş. Paraya esir olmuş. Yani e, biraz da e, Kadir Bey düzeltmek isteyeceklerine kendilerini düzeltsin arkadaşlarımız ya.
Şimdi evet.
E, bu, bu, doğru mu o yapılan paylaşımlarsa sen de yılların gazetecisin.
A, abi şimdi ben e, paylaşımları da okuyorum Kadir Albayrak'a olan eleştirileri. Kadir Albayrak e, sonuç itibariyle bir belediye başkanı. Kamu adına bir yerde bir hizmet veriyorsanız bir takım eleştirileri de göze alacaksınız.
Evet. Evet.
Bak bir dakika abi.
Ya eleştiri değil. Bunlar hakaret edici, hakaret ediyorlar.
Şimdi yılların gazetecisi dersen ben doğruyu söylemek durumunda kalırım.
Eleştiri değil.
Ha bu sadece Kadir Albayrak için değil, bu diğer belediye başkanları için de geçerli. Kamu adına hizmet veren, kamu hizmeti veren herkes için geçerli.
Tabii hepsi için geçerli.
Bizim biliyorsun basın kanununda da bu var. Diyor ki eğer diyor e, kamuya mal olmuş bir mesele ise eleştirme basın özgürlüğümüz var değil mi?
Tabii.
E, hakaret etmeden,
Ya bu şey iftar yemeği kamuoyuna mı?
yok yok başka bir yerden. Şimdi siz diyorsunuz ki daha önceki eleştirilerinden sebep Sayın Kadir Albayrak bu gazetecileri çağırmadı. Doğru mu? Daha önceki eleştirilerinden veya hakaretlerinden veya hakaretlerinden veya doğru.
Ya şimdi ama ne için eleştirilen değil. Küfür, küfüre, küfür edici, küfür edici, küfür edici yazı, hakaret edici yazılar yazar.
Tamam varsayalım. Abi varsayalım. Tam doğru, varsayalım ki iftira attılar. Varsayalım ki varsayalım ki.
Tabii.
Şimdi bunlar bunlar olabilir.
İftira atan adama. Ya, ya bak biliyorsun ilk baştan beri birisi var. Basın daire başkanı olmak istiyordu bir gazeteci. Olamayınca devamlı iftiralar attı. Adamı mahkemeye bile vermedi Kadir Albayrak ya.
Evet.
Mahkemeye bile vermedi ya.
Ya şimdi şu anda e, Ramazan ayındayız.
Rahmet ayındayız, barış ayındayız, birlik beraberlik ayındayız. İnşallah önümüzde de bayram var. Bayramlar ne içindir? Kardeşlik, insanların bir araya gelmesi, küskünlerin, dargınların barışması günündeyiz değil mi abi? Şimdi bu bir vesile olabilir.
Ya şimdi Kadir Albayrak kaç yaşında abi? Kadir Albayrak kaç yaşında?
Gerçekçi olalım ya. Ya Kadir Albayrak, ya Kadir Albayrak e, yaşının burada önemi var mı bilmiyorum ama yetmiş küsur yaşında.
Abi Kadir Albayrak kaç yaşında abi? Kadir Albayrak kaç? Var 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 var. Kadir Albayrak e, yetmiş üç yaşlarında, benim yaşlarımda e, saygıdeğer birisi. Bir de belediye başkanı.
Ona şüphe yok.
Aa, insanlar e, hep beraber protesto ederek e, gitsinler kapısına dayansa, dayansınlar, çalsınlar kapısını. Kabul etmezse ben kafirim ya. Kabul eder ya.
Ya ben e, Kad-
Gitsinler dertlerini anlatsınlar.
abi bir iletişim sorunu var.
Aradaki
Bakın ben diyorum ki bir
ya yakında o hallolacak diyorum. Yakında hallolacak. Ben buna inanıyorum. İletişim sorunu hallolacak.
evet, evet.
Kadir Bey, Kadir Bey bak tonlarca e, ilçelerinde Süleymanpaşa'da çok büyük işler yaptı.
Evet.
Bak mesela o, o meydandaki yapılan e, iş bütün Cüneyt'in yaptırdığı işlere bedeldir. Ama doğru dürüst reklamı yapılmıyor. Doğru dürüst reklamı yapılmıyor.
Tanıtım yapamıyor de bize söyledik, kendisine de söyledik.
Onlar da güzel.
Yani belki bir şeyler yapıyorsun, belki çalışıyorsun.
Doğru dürüst reklamı yapılmıyor. Ha.
Neyse o başka bir...
Mesela bu tenkit edenlerden birisi, e, tenkit edenlerden birisi üç yüz metrekare yapımı diye o Yapı Kredi Bankası'na yalan yanlış bir haber yazmıştı.
Hı. Evet.
Halbuki e, bin metrekarelik bir yerin e, şeyiydi, e, yapımıydı.
Evet.
Yani ve adam hakkında bak e, yalan yanlış yazılar yazıyor. E, sen de olsan ben de olsam aynı durumu yapabiliriz, içerleriz.
Evet. Evet. Evet.
Ben mesela bir e, gazeteci var. Benim e, özelimle ilgili yazılar yazdı. Ben de barış diyorlar ve ömür boyu barışmam o adamla. Ömür boyu barışmam.
Evet.
Gazetecilik bel altı yazmak değildir. Gazetecilik çamur atmak değildir. Gazetecilik benim bildiğim tenkit etmektir. E, yazılarına bak, yazılarına bakın. Tenkit etmiyor ya, hakaret ediyor ya. Ve lanet olsun belediye, böyle Büyükşehir Belediye Başkanı diye yazıyorlar ya.
Evet.
Ona benzer yazılar ya.
Evet.
E olur mu? Bu gazetecilik midir Yaşar'cığım?
Abi işte tab ya şimdi eleştiri olabilir.
Şöyle
Bakın tekrar diyorum.
eleştiri olabilir. Ya ne derler?
Biz gazeteciler niye varız abi?
Ya sayın ha?
Niye varız? Biz gazeteciler niye varız?
Eleştirmek için var.
Varlık sebebimiz nedir?
Eleştirmek.
Ne ihtiyaç var? Niye gazeteci olalım?
Tabii.
Biz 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 kamu adına, kamu adına denetleme noktasında kamu görevlilerini e, izlemek, gözlemlemek ve gördüklerimizi, bildiklerimizi, duyduklarımızı tarafsız bir şekilde, objektif bir şekilde okuyanlarımıza, izleyenlerimize aktarmak zorundayız, değil mi?
Eleştirmek, insanlara hakaret Etmek için gazeteyi değiliz. Tabii. Ya biz esasında
Gazeteci sadece reklamların ha sadece reklamların yayınlandığı bir mecra değiliz.
biz halkın halkın sözcüsüyüz. Heh, tabii tabii.
Aynı zamanda bilgi vermek zorundayız.
Halkın sözcüsü. Ha, reklam da sonradan gelir. Gazetenin yaşatılması için e, reklama ihtiyaç var.
O başka bir konu.
Reklama ihtiyaç var. Yerel basın için aboneliğe ihtiyaç var.
Abi sen biliyorsun, isim de vereyim, bir inşaat firması vardı.
Değil mi?
Hatırlıyor musun burada? Çok büyük bir inşaat firması vardı.
Evet. Tabii. Tabii.
Ben hem eleştiriyordum hem reklamını giriyordum. Doğru mu?
Bak ismini de bahsedeyim sana.
Hatırlıyor musun?
İsmini de bahsedeyim sana. Çakır Bey İnşaat.
Çakır Bey abi. İsmi Çakır Bey'di.
Ha, Çakır Bey İnşaat.
Doğru. Be
üç bine yakın burada konut yaptı, sattı.
İnşaat yaptı. Evet.
Konut yaptı, sattı. O olduğu müddetçe müteahhitler fiyatları artıramadı. Şimdi olsaydı bak uçuyor böyle daire fiyatları.
Evet.
Ama Tekirdağ, Tekirdağlı istemedi yabancı diye. O adamı da kaçırdı burada.
Kıymetini bilemediler.
Kıymetini bilemediler.
Aynen öyle.
Tekirdağ, Tekirdağ'ın bazı yerlisi yabancı istemiyor. Halbuki ya yabancım var. Herkes Türkiye'li. Erzurum'da bir, Tekirdağ'da bir, Kayseri'de bir, Ankara'da bir, Erzurum'da bir, değil mi?
Evet. Kesinlikle. Her yer için bu geçerli. Şimdi benim buradaki kastettiğim şuydu abi.
Tabii, tabii, tabii.
E, madem ismini verdin. O inşaat firmasının ben e, ciddi eleştirilerini yapıyordum. Manşetten yapıyordum. Arka taraf <laughs> yapıyordum.
Ben de yapıyordum, ben de yapıyordum, ben de yapıyordum.
Arka sayfada da Çakır Bey'in tam sayfa reklamı vardı.
Tabii.
Vallahi böyle.
Bende de tam sayfa reklamlar var.
Şimdi bana birisi dedi ya, dedi Yaşar adamı dedi ön tarafta gömmüşsün, arka tarafta da övmüşsün dedi. Hangisine inanalım?
Tabii, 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 tabii.
Ben dedim habercilik anlayışımla eleştiririm.
Tabii. Tabii.
Ama tabii hakaret etmeden, iftira atmadan, belgeli.
Tabii. Tabii.
Sonra o inşaat firmasının sahibi beni arardı.
Tabii.
Yaşar'cığım gel düzelttik o eleştirini. Hadi gidelim. Beni götürürdü vallahi billahi.
Tabii, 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 tabii.
Götürürdü, gezdirirdi. Al fotoğraf makineni gel derdi. Giderdim abi. Gezerdik. Düzelttiği yerleri gördüm. Bir, sonra bir haberde yapardım. Eleştirimizi dikkate alan inşaat firması e, yaptı, giderdi e, e, mağduriyetleri diye yapar. Devam ederdik. Belediye de öyleydi. Buradaki o, o günün eleştirirdik, düzeltir, bizi ararlardı.
Bir de sana bir şey söyleyeyim mi? O müteahhiti.
Şimdikiler küsüyor İsmail abi, küsüyor.
Tabii. O müteahhiti.
Eleştiriyorsun, küsüyorlar.
O müteahhit çok iyi bir adamdı. Ben o müteahhitin Ankara'dan babalarını tanırım.
Evet.
Şeylerde, pazarda babaları plak, plak kaset satardı pazarlarda. Ondan sonra bir gün duydum ki e, şeyde un kapanında büyük e, plakçı olmuşlar bunlar.
Un kapanında. Evet evet.
Ondan sonra bir ara duydum şey inşaat, Çakır Bey inşaat, Çakır Bey, Çakır Bey deyince bir aradım ki aa İsmail abi sen misin dedi.
Ya.
Öyle. Yani bu Çakır Bey Tekirdağ, Tekirdağ'a en büyük imzasını atan, bak benim sitenin karşısında yaptığı inşaatlar var.
Tekirdağ'a imza attılar abi. üç bin konut yaptılar. Evet. Evet evet.
Hürriyet'te, işte her yerde, her semtte yaptıkları var. Ee, adam e, uçmuş dairelerde.
Allah selametlikler versin. Ee, a, inşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah işi iyidir başka şehirde.
İsmail abim çok teşekkür ediyorum.
İnşallah iyidir. Yani ha, benim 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 söyleyeceğim var ya, ne olur meslektaşlarım böyle hakaret edici yazılar yazmasınlar.
Var mı son ekleyeceğim bir şeyler? Buyur abi. Hiç kimseye.
Tenkit etsinler. Tenkit etsinler ya. Ee, ya bazı aralarında tek tük şeyler var böyle. Ee, parayla yazı yazanlar var. Onlar da bıraksınlar. Onları da aramızdan temizleyelim. Yani gazetecilik adına çok kötü oluyor.
Evet.
Gazeteci korkmadan yazması lazım. Öyle gazetecinin, ben yaşım yetmiş üç ama öyle gazete yazsın, yirmi yaşındaki çocuk yazsın, ben onun elini öperim.
Evet.
Gazetecilik için o şekilde haberler yazsın. Ben o gazetecinin yirmi yaşında olsa bile yetmiş üç yaşındaki adam, ben elini öperim. Başka diyeceğim bir şey yok Yaşar.
Peki. Çok teşekkür ediyorum İsmail abim.
Teşekkür ederim beni programa çağırdığın için.
<laughs> Ara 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 sizi böyle programa almaya devam edeceğiz.
Oldu. Tamam.
Ee, bu konuyla ilgili de bu konuyla ilgili de sizden ricamız şudur.
E, sağ ol.
Sayın e, sizin de aynı zamanda emsaliniz olan yaş itibariyle sizi de dinlediğini biliyorum Sayın Albayrak'ın. Bu konuyu bir zahmet bir görüşün. Bu konuyu tatlıya bağlayalım. Sizin de e, katkılarınız olsun bunun için. Biz bir iftar yemeği, bak bir iftar yemeğinde, bir iftar yemeğinde bütün Tekirdağ'da medya sektörüne emek veren, ayırmaksızın, irisi ufağı küçüğü büyüğü demeden herkesi
Görüşeceğim, görüşeceğim. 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 Ama ama kendileri gelmeyecektir şimdi, biliyor musun? Kendileri gelmeyecek.
herkesi bir araya, abi e, çağıran o, çağıran davet eden o olsun, gelmeyen başkası olsun, o başka bir şey.
Ya gönderir, herkes davet eder. Davet eder.
Gelmeyecek gelmez.
Tamam, tamam.
Ona kim?
Bak ben de bak hiçbir iftar yemeğine gitmiyorum.
Evet.
Ee, sizinle birlikte. Ee, ben de artık ikide bir çıkartıyorsunuz ya beni televizyona. Ee, ben de sizin elemanınız gibi bir şey oldum.
Evet.
Sizinle birlikte ben de giderim Kadir Bey'in yemeğine.
<laughs> Abi sen baş tacısın. Ondan yana bir şeyimiz yok. Sizden ricamız bu konuda Sayın Albayrak'la bir görüşelim. İyi bir organiz iyi bir organizasyonla gerekirse ilçeler de dahil Çünkü Büyükşehir Belediye Başkanı sadece buranın değil, böyle toplu güzel bir iftar yemeği.
Görüşeceğim, görüşeceğim. Tabii tabii. Ama şimdi ama şimdi bu büyükşehir adına yapmak istemiyor yemeği.
Bu vesile abi, iftar yemek meselesi değil. Maliyet olarak maliyeti önemli.
Kendi adına.
Vallahi ben kendi adıma söyleyeyim, benim gibi bildiğim en az on beş yirmi otuz gazeteci de var en az bildiğim. Zeytin ekmeğe de razıyız. Yemek bahane, çaya da razıyız.
Tamam. Tamam. Ya bu programı bu programı e, yolda şimdi izlemiyordu.
İftarı da önemli değil.
Bu programdan bana bir şey çekin de kendisine kendisine de.
Gön Sayın Albayrak'a buradan sesleniyoruz. Sayın Albayrak. Gerçekten e, gazeteci arkadaşlarımız, bildiğimiz, tanıdığımız insanlar, sizin yapacağınız masrafı biz e, gerçekten e, şey yapmıyoruz, istemiyoruz. O da önemli değil. Bir, bir birlik, beraberlik sağlama, ortamı sağlamak adına hem belediye, ya Büyükşehir Belediye bizim belediyemiz.
Ben de bir şey söyleyeceğim. E, o,
Tekirdağ Spor e, bugün maçı var canlı yayın, biliyorsun değil mi abi bizde?
ha, tabii, tabii yayınlayacaksın.
Şimdi Tekirdağ Spor yönetimi dedi ki bize e, bizim yayınımızı verebilir misiniz? Federasyondan kaynaklı bir sorun yaşadık. Daha önce kendi kanallarında yayınlıyorlarmış.
Ha.
Yani YouTube kanallarında izin alamamışlar. Dedim kardeşim biz bizim üzerimizden yapacağız.
Almışlar seni.
Çünkü lisansımız var ya bizim.
Tamam, tamam.
Federasyon lisanssız kanallara izin vermiyor maç yayınlarını aktarmaya.
Tabii, tabii, tabii.
Ben de dedim ki Tekirdağ Spor sadece sizin mi ki bizim de kanal şeyimiz, takımımız.
Tamam.
Biz hiçbir bedel talep etmeden, hiçbir şeyden, fedakarlıkta da kaçınmadan inşallah yüzümüzün akıyla bugün hep beraber Tekirdağ Spor'un maçını Trakya Türk T V ekranlarında izleyeceğiz. Allah izni verirse. Şimdi aynı şey belediye için de geçerli.
Ben de son olarak
Belediye de bizim belediyemiz.
ben de son olarak bir şey söylüyorum.
Buyur abi.
Kadir Bey'le birlikte biz gazeteciler Tekirdağ için çalışalım. Bizim yazılarımız Tekirdağ için olsun.
Tamam.
Tekirdağ'ın kalkınması için olsun.
Tamam abi.
Olsun.
O zaman sizden bu konuda iyi müjdeli güzel bir haber bekliyoruz.
Tamam. Tamam. Ve, ve, ve vereceğim size bir şey daha.
Peki, teşekkür ederiz.
Oldu.
Sağ olun.
Saygılar sunuyorum.
Saygılar bizden.
Saygılar.